Bana bak lan, bu deli doktor işe yarıyor mu? Ne yaptın böyle? Kendini iyi hissediyor musun?
Hayat boş, pompala coş diyen psikolog mu olur ortak ya? Allah aşkına herif alkolik çıktı, benden sigara falan istiyor ya.
Bir şey geldi lan oraya, ne öyle?
Lan! Dondurma erimiyor.
Ne yapayım? Sobaya mı atayım?
Eriyecek dediydin. Çocuklar 3 gündür dondurmanın altında taş çalıyorlar lan.
Abi Allah aşkına bu çoluk çocuk niye devamlı taş yalıyor ya?
Para yok. Ayrıca 10 bin de masraf çıktı.
Abi bende de para yok yemin ederim ya. Bütün paramı rekor denemesine rekor miktarda para yatırarak harcadım ben zaten ya.
Sen güzellikten anlamıyorsun değil mi lan? Ben senin başına bela olacağım. Dondurmacı Eko.
Bu güzellik de söylemiş haliniz mi?
Ya Eko, bu nedir? Bu senin çevrendeki arkadaşların falan hiç tasvip etmiyorum bunları. Kalitesiz, kalitesiz, kalitesizlik yani. Bu nedir ya? Nedir bu doktor sonuç olarak ya? Deli doktor, onu anlat.
Ne bileyim ya. Mutlaka buraya gidecekmişim.
Ne o ya? Kaplıca mı oğlum bu? Ne burası?
Pavyonmuş lan ortak. Hangi Allah'ın manyağı psikolog tedavi amaçlı pavyon önerir ya?
Bura işte al. Hadi.
Bu nasıl tip lan? Adam görünümlü dinozor yapmışlar. Hayırlı işler abi.
Nasıl yardımcı olabiliriz ağalar?
Şefik Bey gönderdi.
Ya kardeş biz şimdi Bağkurluyuz da devlet kaçta kaçını karşılıyor buradan. Yoksa biz bir anlaşmalı pavyona gidek şey. Gitme Eko.
Ne yapıyor, yüklüyor mu şu an? Buffering mi?
Bafirik bafirik.
Kardeş, burada ödemelerde hiçbir zaman problem yaşanmamıştır.
<laughs> Alternatif tıp diyorsunuz sayın abim.
Alternatiflerimiz mevcut.
Oldu. Sağ ol. Kolay gelsin.